Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün çocukların okulda ilk günü ve sizle de bunu paylaşmak istedik. Ve biz hazırlandık ve videoya başladık. Şimdi çocukların yanına gideceğiz ve onları uyandıracağız ve giydireceğiz. Ee, istersen ve şimdi onları uyandırmaya gidiyoruz. Arkadaşlar e, çocukları uyandırıp giderken de e, aslında çekecektik ama çekmeyi unutmuşuz. Şimdi aşağı kata iniyoruz. E, yemek yemeyeceğiz çünkü çocuklar orada yiyecekler. Biz de çocuklar şeydeyken, yani okuldayken yemek yeriz diye düşünüyoruz. Şimdi e, birinci kata inip yemek değil yani şey yapacağız. Gideceğiz. Arkadaşlar şimdi biz geldik. Yani geldiğimiz gibi direkt gideceğiz yani. Biraz saçma olacak ama e, şimdi gideceğiz. Çocukları bırakacağız. Ondan sonra geri döneceğiz zaten. Ee, çocukların ne yaptıklarını falan görürsünüz. Arkadaşlar orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz geldik. Çocukları bırakıyoruz. Ee, biz gidiyoruz ve çocukları bırakıyoruz. Evet. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evet çocuklar, e, şey, e, basabilirsiniz. Gelin bakalım benimle. E, içeri geçelim. E, siz bir tanışın. Böyle. Geçin bakalım. Yahoo! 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 Tamam çocuklar, hadi bakalım. Söyleyin bana, adınız nedir? Benim adım... Benim adım... Evet, adım... He... Benim adım... Ee, adın evet, evet adın. E işte benim adım Gül. Hmm, çok güzel bir ismi varmış Gül. Senin adın ne? Benim adım Elena. Elena çok güzelmiş. Senin adın ne? Benimki Lia Daşa. Aa, çok güzelmiş. Yani kısacası Daşa. Ama Lia yani. Lia diyebilirsin. Tamam, senin adın ne? Benim adım Kenkle. Ha, tamam, senin adın ne? Benim adım da Mark. Evet çocuklar, tanıştığıma memnun oldum. Benim adım da Kevin.
Aa, çok güzelmiş. Hadi çocuklar isterseniz dışarı çıkıp oynayabilirsiniz. Evet. Evet. Aa, merhaba merhaba. Ben seni çok sevdiğim için. Hadi gidelim. Beni bekleyin. Tamam bekliyoruz hadi. Ee, beni bekleyin. Tamam tamam hadi gel. Aha burada bir şeyler var. Bunlar ne? Öğretmenim, öğretmenim. Efendim. Bunlar ne? Ç- hayır çocuklar. Şunlar. Ee, onlar oynayacağınız oyuncaklar. Onu birazdan oynarsınız. Ee, şimdi bahçeye gidebilirsiniz. Yuhu, yuhu, çok eğlenceli. Evet, evet. Ben de geleyim sizin yanınıza. Şurada oturayım. Şurada oturayım ben bekleyeyim sizi. Ben ben bineceğim. Ben de buna. Ben buna. Oturacağım ve parkur yapacağım. Biz de buna binelim. Söyleyeyim. Olur. Çok eğlenceli olacak. Aynen. Yuhu. Evet. Çocuklar hadi oynama saatiniz bitti. Hadi bırakın biraz yemek yiyeceğiz. Tamam yiyelim. Ondan sonra zaten siz de boya yapacağız. Galiba sen boya yapmayı çok seviyorsun. Evet ben boya yapmayı çok seviyorum. Hem de çok. Aa, bak ben de boya yapmayı çok seviyorum ben ha. Alabilir misiniz boyalar? Şimdi ay çok tatlısın. Teşekkürler, siz de çok tatlısınız. Teşekkürler. Gel geç bakalım. Tamam. Çocuklar e, isterseniz size yemek yemeden önce e, hikaye hediye edeceğim. Onlara bakabilirsiniz. Olur. Çok güzelmiş. Tamam. E, veririm. Siz ikiniz kardeşsiniz galiba. Evet biz ikimiz kardeşiz. Biz ikimiz kardeşiz. Tamam. Ik ikinize bir tane, sana da bir tane vereyim. Senin kardeşin yok galiba. Evet ben tekim. Hayır çok iyiymiş yani. Ne diyeceğim şimdi? İyi evet. Kardeşi olmamak da güzeldir. Olması da güzeldir yani. E siz şöyle geçin. Tamam ben şuraya geçeceğim. E, ben buraya geçeyim o zaman. Ben de buraya geçeyim. Ben de buraya geçeyim. Ay oturamadım. Ben buraya geçeceğim. O zaman çocuklar ben de burası sizin yemek yemenizi beklerim. Sevdiniz mi çocuklar yemeği? Çok sevdik. Artık tutkarla oynayabilir miyiz? Çocuklar ama ilk önce iki dakika yani iki dakika değil de yarım saat uyumanız gerekiyor. Aa tamam. Aa demeyin çok gelişmeniz lazım. Siz daha küçüksünüz. Tamam.
Ee, geçin uyuyun. Aa, bu çok rahat. Keşke burada uyuyacağım. Ben de burada uyuyacağım. Aa, burası çok güzel. Bir tane de yastık buldum ya. Çok havalı. Güzel bir yastıkmış. Ee, çocuklar uyku saatiniz bitti. Tamam kalkın öğretmenim. Gel bakalım, gel bakalım. Geçin kenara. Gel, gel bakalım. Benim bir şeyinizi çok sevdik. Aa, ben sizi çok sevdim çocuklar. Geçelim. E, yüzünüzü yıkayın bence bir. Tamam. Benim boyum biraz kısa olduğu için burada yıkayacağım. Ben de burada. Ben de kolayca yani en kolay aç hangisi açıksa bile yıkayayım. Evet çocuklar, tutkallarla falan resim yapabilirsiniz. Yaşayayım. Tamam. Çocuklar geçin şuraya. Evet çocuklar geçin bir. Ee, biz ben de size boyaları vereyim. Tamam benim şey şey böyle buraya şöyle ee, bu da işte kullanırsınız. Ha, şuraya yeşil rengi kullanmam gerekiyor. Çocuklar çizdiniz mi? Evet evet çizdik. Aa tamam. E, ben çantama koyacağım. Aa, şunu koymayı unutmuşum. Koy bakalım, tamam. Ben çantama koyacağım. Tamam. Şuraya aslında yanlışlıkla. Ben çantama koyacağım. Tamam. Tamam. Ee, o zaman elinizde mi kalsın? Evet evet öyle olsun. Tamam çocuklar, şurada şimdi tabletleri var. Alın onlardan. Tamam. Ee, tamam çocuklar. Artık gidebilirsiniz zaten, anneleriniz gelir birazdan. Tamam öğretmenim. Bu da size hediyelerimdi. Şunları size hediye ettim. Ee, şunları siz ikinize ama ikinizlerin dolu. Ee, tamam bir çantamıza koyarız. Tamam ben annenize veririm. Tamam bu da senin. Teşekkürler, ben de sizin annene veririm. Tamam şimdi anneleriniz de gelir zaten. Evet. Çocuklar anneleriniz de geldi size. Anne anne. Baba anne. İyi günler, iyi günler.
Arkadaşlar biz eve geldik şimdi. Ee, çocukları falan şey yapacağız. Anne biz anne anne dur çocuğun kafasını şey yapacağım. Tamam. Ee, abo kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Çocuklar gelin siz de uy- e, yatıralım, pijamanızı falan giydirelim. İyi geceler anneciğim. İyi geceler anne. Şöyle dolaba koyalım. Hı? Ee, gel bakalım. Seni de yatıralım Liyacığım. Tamam anne. İyi geceler Liyacığım. İyi geceler anne. Şöyle şimdi şöyle koyalım. Hı. Annemin kafamdaki şeyi çıkaracağım. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz ve başka videolar gelmesini izliyor, istiyorsanız kanala abone olup like atmayı seviyoruz.